ActionScript üç komut dilinin çalışma yapısını anlamak, kod yazma esnasında mantık hatası yapmamak açısından önemlidir. ActionScript üç nokta sıfır yazılım dili, script dili ailesinden türeyen, veri tabanıyla direkt iletişime geçemeyen ancak kullanıcı arayüzünde güçlü bir yapıya sahip bir komut dilidir. Örneğimizdeki kodları inceleyerek olayı daha iyi kavramaya çalışalım. Örneğimizdeki kodların ne anlama geldiğini şimdilik önemsemeyiniz. Sadece kodun çalışma mantığına odaklanmanız yerinde olacaktır. ActionScript üç nokta sıfır kodlama dili en üstten ve soldan başlayarak kodları yorumlar. Her bir satır tek tek okunur. Bu okuma takip edemeyeceğimiz kadar hızlı bir zamanda gerçekleşir. Örneğimizde ilk satırlarda aşağıda kullanılan fonksiyonlara ait sınıflar belgeye dahil edilmektedir. Bu sınıflar Flash C S beş yazılımına yüklediğimizde otomatik olarak dosyalarımız içerisinde yüklenir ve yolları Flash yazılımına işlenir. Hızlı bir şekilde ilgili sınıflar kodlamaya dahil edilir. Bu özellik sayesinde kullanılmayan sınıflar S F dosyasına paketlenmez ve dosya boyutunu artırmaz. Sınıflar kendi içlerinde başka sınıfları da kullanabilirler. Bu kavramı ileriki derslerimizde inceleyeceğiz. Flash her satırı okuduktan sonra bir alt satıra geçecektir. Ancak bazı satırların işletilmesi diğerlerine göre daha uzun sürebilir. Örneğin yükleyici içerisine dışarıdan bir P N G dosyası eklenmiştir. Bu komut satırını işlemesi P N G boyutundan kaynaklı olarak diğer satırlara göre daha uzun sürebilir. Bu işlem mantığını bilerek yükleme yapmak yerinde olacaktır. S F dosyasının bir özelliği de tüm kareleri ve katmanlarında yer alan nesne ve kodlar görünmeden çalışmamasıdır. Yani internette gördüğünüz bir resim basamak basamak açılır. Ancak S F dosyası tam anlamıyla yüklendiği vakit kullanıcıya görünecektir. Bunun için boyutu yüksek uygulamalara genelde ön yükleyici kodlar eklenmektedir. Bu nedenlerden dolayı dışarıdan ses, müzik, metin ve benzeri nesneler yüklenir. Bu nesnelerin de birden yüklenmeyeceğini hesap ederek komut yazmak önemlidir. Üst bölümde yükleyici nesnesine bir dinleyici eklenmiştir. Bu dinleyici event nokta complete komutu ile resim yüklendiğinde dosya yükleme fonksiyonunu çalıştırmaktadır. Alt bölümde yer alan dosya yükleme fonksiyonuna göz atalım. Bu fonksiyon da sırası geldiğinde ActionScript tarafından okunacak ancak hemen işlemeye konulmayacaktır. Ta ki dinleyici tarafından yükleme tamamlandığına dair istek geldiğinde içeriğindeki kodlar işlenecektir.
Yani resim yüklemesi tamamlandığında dinleyici dosya yükleme fonksiyonuna çalışmasını söyleyecektir. Böylece içerisinde yer alan trace komutu çalışacak ve output ekranına mesajı yazacaktır. Uygulamayı çalıştıralım. Üst bölümde yazdığımız dosya yükleme başladı trace komutu çalıştı. Resim yüklemesi tamamlanınca da fonksiyon içindeki dosya yüklendi trace komutu çalıştı. Ekranımızın sağ köşesine de resim yüklendi. Uygulamayı kapatalım. Ana sahnede herhangi bir resim olmadığını görelim. Actions panelini tekrar açalım. Olayı daha iyi anlamak için üstte yazdığımız dosya yükleme başladı trace komutunu fonksiyonun altına alalım. Uygulamayı tekrar çalıştıralım. İlk çalıştırdığımızdaki sonuçla aynı olduğunu göreceğiz. Bunun sebebi Actions kodlarının resim yükleme hızından çok daha hızlı bir şekilde yüklenmesidir. Özet olarak A S üç içerisinde kodlar yukarıdan aşağı satır satır okunurlar ve işletilirler. Bazı durumlarda yazılan fonksiyonlar işlem tetiklenince çalışır. Volkan Çelebi, Yönetim Bilgi Sistemleri Şubesi, Heytek.